on parmak on marifet kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda iPhone on iki alınır mı? iPhone on iki temel özellikleri nelerdir? on bir ile arasındaki farklar nelerdir? on iki almak mantıklı mı? Onlardan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi elimde bir iPhone on iki. iPhone iki genel olarak iPhone on bire çok benzer. Kamera yapıları aynıdır. Ee, sadece tek farkı görünüş olarak on bir daha yuvarlak, e, daha kavisli bir yüzey varken on ikide iPhone on üçün kasası gibi daha düz bir yapıya sahiptir kasası. Şöyle genel özelliklerine bakarak olursak on bir ile on ikinin arasında yani çok bir fark yoktur. Fiyat farkı var tabii ki doğal olarak. on ikiler daha pahalı. Mesela şu an on ikilerin ikinci elleri telefon ve cihazınızın durumuna göre yirmi iki bin liradan başlar. yirmi altı yirmi yedi bin liraya kadar ikinci elleri, otuz iki otuz üç bin lira arasında da sıfır fiyatları vardır. Yani normal bir on bire bakaraktan sıfır fiyatlarında bir altı yedi bin, ikinci elde de yine o kadar fiyat oynaması olur. Yine iPhone on iki alırken nelere dikkat etmeliyiz? Her zamanki gibi önce genele hakkında iPhone'umuzun kaç gigabayt olduğu önemli. yüz yirmi sekiz, altmış dört, yüz yirmi sekiz tabii ki daha iyidir hafıza bakımından. Yani yüz yirmi sekiz de olsa hani saklama alanınız dolar. İlla iCloud'dan saklama alanı satın almaya teşvik eder cihazımız. Yine Apple Care ve garantiden garantisinin ne kadar kaldığını hesap açıldıktan sonra değişen parçasının olup olmadığını görebiliriz. Bir başka özellik de her zaman olduğu gibi pil. Gördüğünüz gibi pil seksen sekiz. Yani orta seviyede bir pil seviyesi. Ama pili seksenin altına düştüğü servis yazdığı zaman iPhone'larda maalesef çabuk şarj, şarjının çabuk bitme problemini yaşarsınız. Yani alırken piline değişen parça olup olmamasına, garantisi varsa ya da garantisi ne zaman bitti. Tabii en önemlisi cihazın Türkiye cihazı olması lazım. Yurt dışı cihazlarda kapanacağı için verim alamazsınız. Yani bunların pasaport kayıtları da on birler on ikiler içinde değmez. Fiyatlar yüksek olduğu için. Türkiye cihazı almak daha mantıklı. Yani şöyle genel olarak bakarsak kamerası bence on bir ile on ikinin kamerasında çok bir fark yok. Hemen hemen aynı.
Bir de şey diyelim, hani renk seçeneğinde yine daha önceki videolarımda söylediğim gibi iPhone'da on bir, on iki, on üçlerde beyaz ve siyah, on üçlerde ekstra olarak mavi rengi de alabilirsiniz. Bunlar tutulan renkler. Diğer farklı renklere çok girmezseniz daha iyi olur. Yani satmak için <clears throat> daha değerli satılıyor. Renk, renkten de, gerçi sıfır alırken de renk, renk seçeneğinde fiyatlar daha değişik olduğunu görürsünüz. Beyaz ve siyah her zaman daha pahalıdır. Şöyle genel olarak cihazda vuru, kırığı, çiziği olmaması daha sonra satarken sizin mağdur olmamanızı, yani cihazınızın daha uygun fiyata satmanızı sağlar, yüksek fiyatlara. Yani iPhone sevenler için iPhone on iki yani almak bence çok mantıklı değil işin açıkçası. on iki alacağına on bir almayı tercih ederim ben. Çünkü görünüş itibariyle şöyle elinizde tuttuğunuzda on bir ile on ikinin farkını anlaşılmaz. İncelemek lazım. Şöyle üstten vesaire görmek lazım. Yani altı yedi bin lira fark bence on iki için gerekmez. on bir daha iyi. Ya da bunun üstüne biraz daha fazla verip on üç almak en mantıklısı. iPhone'larda bir tek rakam gerçekliği var. Bence biz de cihaz alıp sattığımız için dükkanda on bir, on üç, on beş cihazlar daha iyi cihazlar. Onları tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.